Kapalı kapalı.
Ne oldu? Nereden oldu?
Aşağıda, burada, burada. Onda bir şey yok. Yok. Kenan abi, onda bir şey yok. Burada. Burada, burada. Onda bir şey yok.
Yine elini döksenize ya.
O hayvan titriyor zaten.
Kafes nasıl açıldıysa kafes açıkmış.
Yok yok, açık.
Açık. Ha, genelde açık duruyor.
Bunlar genelde
Bir telefon üzerine haber aldık. Geldiğimde bayağı bir alev almış şekildeydi. Ee, sağ olsun itfaiyeci arkadaşlar da müdahale etti. Bir şekilde. Hani bizler ee, şöyle söyleyeyim, bir doğalgaz kokusundan ya da gaz kokusundan şüpheleniyoruz. Öyle bir duyumlarımız var. Netice tabii ki belli değil. Araştırılır, görülür. Şu anki aşama onu gösteriyor. Soğutma çalışması yapılıyor zaten gördüğünüz kadarıyla ilk etapta. Ee, Üç katlı binanın orta katında çıkan bir yangından bahsediyoruz.
Evin içinde oturuyorduk. Bir anda alt kattan plastik kokusu geliyor dediler alt kattaki kiracılar. İndik alt kata, herkes eve bakıyordu. Herkes eve doluştu. Gaz kokusu geliyor dedim. Çocuk odadan çıktı, bir anda cam, camda bir ateş gördüm. Herkes kaçtı. Bir anda atladık aşağı.
Yangın öyle düşünüyoruz, doğalgaz sobasının oradan mı atıp o kadar, yani bizim geldiğimizde başlamıştı. Söndürmeye uğraştık. Çoluğu çocuğu dışarı çıkardık. Yani olay o. Burada biz hep kom komşuyuz. Komşular, biz yabancı değiliz birbirimize. Biz onu biz onu kendi aramızda halledeceğiz Allah nasip ederse.
Bizde kiracı ilişkisi olmaz.
Yani bizde kiracı falan yok.
Bizde dostluk, komşuluk vardır. Bir şekilde
Gerekirse benim evimde beraber hep beraber kalacağız.